Kız kardeşim, ey Allah'a isyan eden kız kardeşim, ey kaldırımlarda bacağına geçirdiği Amerikan haydutlarının giydiği kot pantolonunu bacağına geçirip iki bacağıyla etrafa zina ve şehvet alametleri yayan ve ey Allah'a isyan eden kız kardeşim, o bacaklar senin değil, o çok hoşuna gittiğin gözlerin, kulakların, kaşın, gözün, aynanın karşısına geçerek hoşlandığın gözlerin, hoşuna giden yüzün, hoşuna giden dudakların sen hazırlamadın. Onları ana rahminde sana veren Allah'tır. Niçin isyan ediyorsun? Allah'ın verdiğiyle Allah'a isyan etmek ne korkunç, ne korkunç bir felaket, ne korkunç bir fasit dairedir bu. Senin rızkını ayağına gönderen Allah'a isyan mı ediyorsun? Sana rahmeten lil alemini gönderen Muhammed Mustafa'ya isyan mı ediyorsun? Bak kardeşim, ey isyankar kardeşim, ey yönünü şaşırmış olan, kaldırımlarda hayatını tüketen, kahvehanelerde o pis dumanların, karbondioksit zehirlerinin, nikotin zehirlerinin, sigara dumanlarının altında ciğerlerini çürüten, alnı secdeye gelmeyen, Allah demeyen kardeşim. Sen dünyaya gelmeden, daha seni annen doğurmadan, hayata gelmeden senin annenin göğsünde iki tane süt çeşmesini kaynatan ve hayata gelir gelmez annenin göğsünde, memesinde sana mamanı, sütünü, vitaminini, gıdanı, şekerini, şerbetini hazırlayan Allah'a niçin isyan ediyorsun? Sen mi verdin bu malı? Sen mi koydun tabiata bu düzeni? Sen mi yarattın kendini? Sen mi halk ettin kendini? Utanmıyor musun isyan etmeye? Mümin bunları düşünmek zorundadır. Rahmeti ilahiye yayan Allah'tır. Hayatı senin ayaklarına getiren Allah'tır. Bak eğer efendiler, her zaman söylediğim gibi tekrarında fayda görüyorum. Zira her dersimize değişik kardeşlerimiz geliyor. Mecburum söylemeye, ta ki ibret alıp ruhlarında bir tecelli meydana gelmesi için tekrar ediyorum. Kardeşim, ey Allah'a secde etmeyen kardeşim, Ey namaz kılmayan, ey hayatını şehvetle tüketen kardeşim, ey yolunu şaşırmış kardeşim, bak sen eğer dört dakika havayı teneffüs edemeseydin ölecektin. Yeryüzünde en kuvvetli adamın ağzını burnunu kapatın, ancak dört dakika yaşayabilir. Beşinci dakikada havayı alamadığı için o insan ölecektir. O halde hayatta en büyük rızık neymiş? Ekmek değil, su da değil. Hayatta Allah'ın sana ihsan ettiği en büyük rızık, en büyük gıda, en büyük hayat maddesi havadır, havadır, havadır kardeşim. O havayı görüyorsun ki Cenab-ı Hak kimsenin eline vermemiş. Eğer canlıların, insanların teneffüs ettiği havayı kafir Amerika'nın eline verseydi, havaya ambargo koyacaktı, bütün beşeriyet mahvolacaktı. Zalimlerin eline vermemiş. Eğer havayı hükümetlere bıraksaydı, eğer havayı partilere bıraksaydı, eğer havayı tüccarlara bıraksaydı, eğer havayı bakkallara, çakkallara bıraksaydı, kara borsacıların elinde olsaydı havamız, hepimizi öldürürlerdi, hepimizi mahvederlerdi. Allah ne kadar kerimdir ki, Allah ne kadar rahimdir ki, Allah ne kadar rahmandır ki, en fazla muhtaç olduğun havayı kimsenin eline bırakmamış, herkesin ayağına, burnunun dibine getirmiş, havayı durmadan çekiyorsun, ücret ödemeden, bilet kesmeden, karne almadan, para vermeden, zahmetsizce havayı çekiyor ve yaşıyorsun. Çektiğin bu hava ile hüveye, Allah'a isyan edemezsin, Allah'a kafa tutamazsın. Allah'ı bilmen lazım, Allah'ı tanıman lazım ve ona isyan etmemen lazım. İşte sahabe-i kiram bütün bunları bilen hakiki müminlerdi. Cennetin kokusunu alıyorum diyor Sa'd. Git Resulullah'a böyle söyle. Hiç gam, keder yok bende. Hiç üzülmüyorum. Şehit oluyorum. Ve cennetin kokusunu alıyorum diyor. Ey cennete inanmayan nesil! Ah, bir gün nasip olacak mı acaba?
Televizyon aynasına çıkıp cennet ve cehennemi inkar eden milyonlarca neslin karşısına çıkıp ey cehennemden korkmayan, ey cennete inanmayan nesiller, siz dünya hayatını cehenneme çevirdiniz diye ne zaman söyleyebileceğiz? Ah, bu hasretin, bu dakikaların tecellisini adeta şimşek şimşek bu hakikatlerin söylenmesini istiyorum. Bir, bir yavruyu, bir yavruyu annesinin göğsünden mahrum etmek ne kadar zalimlikse, bir bebeği annesinin göğsündeki sütün bir yavruya verilmemesi, annesinin bağrına basılmaması ne kadar zulüm ve ne kadar kafirlik ise, bir nesle, gençliğimize televizyonlardan ve radyolardan Allah'ı ve Resulullah'ı anlatmamak aynen zulümdür, zulümdür. Zulümdür bu. Nesillere zulümdür. Anlatacaksınız nesillere Allah'ı, tabiatı, radyo dalgalarını, televizyon sinyallerini, nereden geliyor, kim halk ediyor, anlatacaksınız nesillere. O zaman göreceksiniz ki milyonlarca şaşkın insan istikametini bulacaktır ve Mevla'nın huzurunda secde etmeye mutlaka gelecektir. Kimse isteyerek kafir olmuyor. Kimse isteyerek Allah'a kafa tutmuyor. Allah'a isyana zorlanıyor beşeriyet. Allah'ı inkara zorlanıyor gençliğimiz. Allah'ı isyana zorlanıyor kızlarımız, kadınlarımız. Zorlanma vardır. Aç kapıyı, gösterelim Mevla'dan. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Niçin kapıyı açmıyorsunuz? Niçin, niçin kas katı kapatıyorsunuz? Cennet kokusunu alıyorum diyor Sa'd. Tabi açacaksınız. Cenab-ı Hak bunu bütün tabiata yaymış. Efendiler, yeri gelmişken bir, bir çizgi gibi süratle geçeyim. Hani her zaman aklıma geldiğinde kanayan yara gibi, ta yüreğimde kanayan bir yara gibi acısını hissediyorum. Hazreti Yakup aleyhisselam, hani bir kere daha söyleyeyim. Yusuf'unu kaybetmişti Yakup aleyhisselam. Yusuf'unu kaybetmişti. Çok sevdiği Yusuf. Hayaliyle avunduğu Yusuf. Aylarca, yıllarca Yusuf'tan haber alamadı babası Yakup aleyhisselam.
Hiçbir haber alamadı. Yusuf'un öldüğüne ve Yusuf'un kurtlar tarafından parçalandığına inanmıyordu. Sanki bir haber bekliyordu. İki gözünü kaybetmişti Yakup Aleyhisselam. Yusuf, Yusuf diye ağlıya ağlıya iki gözü bembeyaz, mermer gibi kör olmuştu Yakup'un. Ve dam başlarına çıkar, çölün ortalarına uzanır, elleriyle duvarları sürte sürte dolaşır. Va esefa ala Yusuf, Yusuf'um neredesin? Ey gözlerimin ışığı, ey gönlümün ferahlığı olan Yusuf'um neredesin diye figan ediyordu. Biz de Yusuf'umuzu kaybettik. Bu neslin gözünün kör olması, kalp gözlerinin kör olması, bu neslin eline bombayı ve silahı alıp milletine ve devletine, memleketine kurşun sıkması onun kör olduğunu gösterir. Kör olmasa öz yurduna kurşun sıkar mı? Kör olmasa bu nesil öz vatanını parçalamak ister mi? Biz Yusuf'umuzu kaybettik. Bizim kaybettiğimiz Yusuf şu Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an'ı kaybettik biz. Ne zaman şu Kur'an'a sarılırsak, ey Kur'an kucakla bizi, ey Resulullah kucakla bizi dersek o zaman kurtulacağız. Tek kelime budur davanın özü. Sonra Yusuf bulundu, Mısır'da sultan olmuştu. Mısır'da sultan olmuştu. Yusuf'un kardeşleri gitmiş, görmüş, tanımış, uzun hadise. Sonunda Yusuf kardeşlerine demişti ki, madem babamın gözleri görmüyor, çok üzülüyor, çok figan ediyor, süratle babama haber götürün. Çabuk babama giderken de, babama giderken de şu gömleğimi beraber götürün. Gömleğimi babamın yüzüne atın, gözlerine gömleğimi sürer sürmez gözleri açılacaktır demişti Yusuf Aleyhisselam. Sürün gözlerine gömleğimi. Ah, şu kapalı gözlerimize Kur'an'ı bir sürüp uyansak, bütün kainat vallahi bize gelecektir. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim hadiseyi ne güzel teşhis ediyor, ne güzel haber veriyor. Buyuruyor ki, وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ اِنِّي لَأَجِدُ رِيحَ يُوسُفَ لَوْلَا اَنْ تُفَنِّدُونَ. Kur'an haber veriyor ki, Kervan, Yusuf Aleyhisselam'ın gönderdiği kardeşlerinin kervanı, kervan, deve kervanı, Mısır'dan ayrılır ayrılmaz fesalet, infisal ayrılmak manasına. Ayrılır ayrılmaz Yakup Aleyhisselam üç aylık mesafede Kenan ilinde, Kenan illerinde Yakup Aleyhisselam ağlıyor, figan ediyor. Mısır ile Kenan arasında üç aylık mesafe var. Kervan Mısır'ı terk ettiği dakikada وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ, kervan ayrılır ayrılmaz ta üç aylık mesafedeyken birdenbire Kenan'da Yakup Aleyhisselam ayağa kalkmaya başladı, çırpınmaya başladı ve kâle ebuhum, o çocukların babası, Yusuf'un babası, Yusuf'un kardeşlerinin babası, İnni leecidu riha Yusuf, vallahi Yusuf'umun kokusu geliyor. Yusuf'umun kokusunu alıyorum, alıyorum Yusuf'umun kokusunu diye figan etmeye başladı. Aç gözünü kardeşim, yeter artık. Avrupa'nın kirlettiği koku, Avrupa'nın kirlettiği hava ciğerlerimizi çürüttü. Muhammed Mustafa'dan kokularımızı alamaz olduk. Amerika'nın durmadan köpürttüğü şehvet kokuları, televizyonda yayınlanan bin bir rezalet programları havamızı kirletti. Habibullah'ın kokusunu alamıyoruz, alamıyoruz ya Resulallah. Kirlendi havamız, kirlendi kalbimiz, kirlendi bütün atmosferimiz, her şeyimiz kirlendi. Aç gözünü kardeşim, Yusuf'unu arayan Yakup gibi figan eyle. Yusuf'unu arayan Yakup gibi ümidini kaybetme. Bir gün İslam'ın güneşi tekrar doğacaktır inşallah. Umudunu kaybetme. Umudunu kaybetme. Burnunun deliklerini tıkama, kalbini karartma. Allah'a secde et. Allah'a imanını kamil eyle. Ve tabi nesline ve nefsine mutlaka hakim ol. Mutlaka hakim ol.